Tokat Valisi Numan Hatipoğlu yol güzergahında buğday hasadı yapanları görünce aracını durdurarak hasat yapanların yanına gitti. Çalışanlara kolaylıklar dileyen Vali Hatipoğlu yabayı eline alarak biçilen buğday başaklarını patoz makinense atarak çiftçilere yardımcı oldu. Tokat'ın Artova ilçesinde temaslarda bulunmak için yola çıkan Vali Hatipoğlu, yol güzergahı üzerindeki tarlada hasat yapan köylüleri görünce aracını durdurdu. Tarlaya giderek çiftçilere kolaylık dileyen Vali Hatipoğlu, bir süre devam eden sohbetin ardından yabayı eline alarak, patoz makinesine atılmayı bekleyen başak yığınının başına geçti. Önceden biçilerek yığın haline getirilmiş buğday başaklarını bir süre yaba ile patoz makinesine atan vali, daha sonra yabayı gerçek sahibi çiftçilere teslim edip, verim ve kalitenin yüksek olduğu bir hasat sezonu ve bol kazançlar dileyerek, tekrar Artova ilçesine doğru hareket etti. Artova Kaymakamlığı desteği ile Bülent ve Aydın Şanlı tarafından babaları Ahmet Duran Şanlı'nın anısı için oluşturulan, eski eşya ve tarım araç gereçlerinin yer aldığı müzenin açılışına da katılan Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, açılıştan sonra eski eşyalar müzesini gezerek, sergilenen tarım aletleri ve eşyaları yakından inceledi.